Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir karamelli yalancı tavuk göğsü tarifi vereceğim. yüz gram tereyağım var. Şöyle bir tencereye alıyorum. Tereyağımı erittikten sonra unumu ekliyorum. Bir su bardağı un kullandım. Tam tutan çok güzel bir ölçü bu. Ee, şöyle karıştırıyorum. Un kokusu olsun istemiyorum. O yüzden bu işlemi yapıyorum. Ee, ama e, altı kısık olsun ocağımızın. Kesinlikle helva tadı gelmemesi için helva kıvamında kavurmuyoruz, pembeleştirmiyoruz. Buraları kesmedim özellikle ki ne kadar e, kavurduğumu görün istedim. Şöyle çok az tuttum. Altını kapattım şimdi ve tencere sıcak olduğu için pembeleşmesin diye e, sürekli karıştırıyorum. Biraz böyle tencere e, ılıdığında sütümü azar azar ekleyeceğim. Eğer çok sıcak bir şekilde sütümü ekleseydim hem, hem topaklanabilirdi hem de etrafa çok sıçrayabilirdi. O yüzden altını kapattım. Biraz tencerenin ılınmasını bekledim ve bu arada sürekli karıştırdım. Zaten çok çabuk soğuyor tencere. Evet, bakın tenceremde soğumaya başladı. Bir paket vanilini ekliyorum. Bir su bardağı şekeri koyuyorum ve sütü çok az ilave ederek böyle topaklanmaması için, pürüzsüz olması için karıştırıyorum. Tam bir litre süt kullandım. Ölçü dediğim gibi çok güzel bir ölçü ve açıklamalar kısmına malzemeleri yazacağım size. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Sütün tamamını ekledikten sonra pürüzsüz bir kıvam olduktan sonra altını yakacağım. Kısık ateşte karıştıra karıştıra pişireceğim koyulaşana kadar. Bu kısımlar çok önemli, kesmedim. Bakın şöyle karıştırdım. İlk göz göz olduğunda hemen altını kapatıyorum. Çok fazla bekletirseniz koyu olur kıvamı ve şöyle ılınmasını bekledim. Sürekli karıştırdım ılıma aşamasında da ve robotla şöyle bir geçtim. İsterseniz robotunuz yoksa kaşıkla da yapabilirsiniz. Bir borcamı ıslattım, tatlımı döktüm ve hemen üzerine bir streç yaptım kurumasın diye. Şöyle tatlım yanımda duruyor, soğumasını bekliyorum. Bu arada soğurken de karamelimi yapacağım. Karamel içinde bir çay bardağı şekeri böyle kalın bir tavaya, yanmaz yapışmaz bir tavaya koydum. Lütfen çelik tava kullanmayın. Çünkü çelik tavada şeker hemen çok çabuk yanar ve yanık her şeyde kanserojendir. Hemen bir tepeli tatlı kaşığı nişastanın üzerine bir su bardağı sütü azar azar ekleyerek nişastamı açtım. Yanımda hazır bekletiyorum. Şekerimi şöyle karamelize ediyorum. Dediğim gibi yanık bütün ürünler karaciğeriniz için zararlı ve kanserojendir yanık şekerler, yanık ürünler. O yüzden şekeri yakmayalım. Karamelize etme aşamasını çok iyi ayarlayalım. Bakın şekerim sararmaya başladı. Sürekli karıştırın. Kısık ateşte yapın. Yaklaşık beş altı dakika kadar sürüyor Tava kalın olduğu için. Ama çelik tava önermiyorum şekerleri karamelize etmek için. E, karamelize tatlıları sağlıklı tüketmek çok önemli. Yaz boyu yaptığım bir tatlı e, ve çok severek yiyoruz. Dondurmaya rakip bir tatlı. Böyle yaptığım anda biten bir tatlı diyebilirim. Kaşık kaşık yenen bir tatlı. Bakın şekerimin rengi iyice pembeleşmeye başladı. Ama kesinlikle yanık değil. E, karameli için ben bir çay bardağı su, bir çay bardağı süt, bir tepeli tatlı kaşığı nişasta ve yarım paket krema kullandım. Evet, şöyle güzelce şekerimi karamelize ediyorum iyice. Kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz ama ben, ben şu kıvamda seviyorum ve bu kıvamdayken altını şimdi kapatacağım. Bir iki böyle karıştıracağım. Tavanın yine biraz soğumasını bekleyeceğim. Sonra bir çay bardağı suyu ekleyeceğim. E, nişastalı sütümü koyup e, yarım pakette krema ekleyip karıştırarak koyulaşana kadar karıştırıp pişireceğim. Bu buraları çekememişim, o yüzden detaylı anlattım. Açıklamalar kısmına da yazacağım. Hemen tatlımın üzerine borcama e, güzelce karamelimi döküyorum. Şöyle döküyorum ve dök, karamelimi döktükten sonra üzerine streç yapıp buzdolabında bir yarım saat, bir saat soğumasını bekleyeceğim. Çünkü soğuk yenen çok güzel bir tatlı. Soğuk soğuk seviyoruz. Dediğim gibi dondurmaya rakip bir tatlı. Ee, yaz boyu da yapıyorum ben. Özellikle biz yazın çok yoğun oluyoruz. Bahçede çok çalışıyoruz. O yüzden de böyle pratik tarifleri çok yapıyoruz ve tatlısız da hiç duramıyoruz. Tatlıyı çok seviyoruz. Evet, bakın rengi çok güzel oldu. Sütünüz yoksa süt yerine tamamını e, su kullanabilirsiniz. Suyla da rengi daha koyu oluyor. Daha güzel oluyor o şekilde de. Evet, şöyle göstereyim. Bahçeye hemen götürdüm. Benimkiler bekliyorlar. Servis yapacağım. Dediğim gibi böyle yaptığım anda biten, kaşık kaşık yenen harika bir e, karamelli yalancı tavuk göğsü tatlısı. E, ve yanında ben e, vişne suyu ikram edeceğim. Vişne meyve suyunu da kendim yaptım. Onun da tarifini koymayı çok isterim yetiştirebilirsem. Bahçemizin vişnelerinden ve geçen yazdan dipfrize attığım vişneler. Şu anda vişneler çiçek açtı ama benim hala vişnem var dolapta. Evet, bakın rengini görüyorsunuz. Beyaz dokusu ve karamelli doku çok güzel ve birbirine çok yakışıyor. Tadı çok güzel. Çok beğeneceğinizi umduğum çok pratik, güzel bir tatlı. Size de tavsiye ederim. Son derece de ev yapımı olduğu için sağlıklı. Yumuşacık bir dokusu var ve soğuk soğuk yediğimiz için de çok seviyoruz. Deneyeceklere afiyet olsun.